Herkese merhaba arkadaşlar. Ali Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Daha önce de çekimini yapmış olduğumuz bir yerin tanıtımını yapmak için geldik. Tekrardan neden geldik? Fiyatta bir değişiklik yok. Lakin fiyatımız şu anda sadece yılbaşına kadar geçerlidir. Yılbaşından sonra şu görmüş olduğunuz ada parselin içerisinde 4 adet villamız var. 4+1, 3+1 arka cephe ve ön cephe olmak üzere 4 adet farklı seçeneğiyle sizlere sunulmuş villa sağlıyoruz şu anda satış olarak. Lakin şu anki satış rakamları sadece yılbaşına kadar geçerlidir. Yılbaşından sonra fiyatı artacağı için ben de gelip hemen tekrar bir çekimi yapmak istedim. Bu fiyatlardan bu fiyatları yakalayabileceğiniz son fırsat arkadaşlar. Pazarlıksız olarak şu anda en uygun olanına geldik. 2 adet girişimiz var. Yan yana, ortası duvarla bölünmüş, arka cepheli olan 3+1 açık mutfaktan oluşan villamızı tanıtacağım sizlere. 2.990.000 TL arkadaşlar. Buranın satış rakamı pazarlıksızdır. Ya belki ufak tefek illaki bir 10-15 bin lira pazarlık olacaktır. Lakin en önemli kriter yılbaşına kadar geçerlidir. Yani sizlere yılbaşı fırsatı sunmaya geldim. Şu anda diğer villalarımız 3.250.000 TL'den şu anda pazarlanıyor. Burası en uygun olanı olduğu için hemen gelip burayı tanıtalım dedik sizlere. Girişimiz dediğim gibi 2 adet kapıdan oluşuyor. Bitişik bir girişi var. Lakin ortadan duvarla bölündüğü için tamamen bize ait olan kapı ve bize ait olan yürüme yoluyla birlikte müstakil girişimizin olduğu ve şu alanda görmüş olduğunuz tamamen bize ait olan bir müstakil bahçe ve müstakil veranda alanı sunuyorlar arkadaşlar burada sizlere. Şimdi evimizin iç kısmına doğru yavaştan ilerleyelim. Dubleks bir villa burası, 3 katlı değildir. Sadece 2 katlı tek merdiven çıkabileceğiniz bir villa arkadaşlar. Burası inşaatı daha ne kadar oldu bana? 5-6 ay falan oldu değil mi burası? 5-6 ay oldu buranın bitimi. Evraklarıyla alakalı, iskanla alakalı bir probleminin olmadığını söyleyebilirim sizlere. Konum soruyorlar. Konum olarak da liman yoluna hemen çok yakın bir konumdayız. Didim Çarşı merkezine 2 kilometre, Didim Altınkum, 3. Koy, buralara da yaklaşık 3,5-4 kilometre mesafemizin olduğunu da söyleyebilirim. Bu arkamda görmüş olduğunuz liman yolundan devam ettiğimiz zaman ise 4-5 kilometre ileride de Didim Mavişehir'e ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Salon, mutfak bir olan bir yerdeyiz şu anda. Ben sizlere tamamen alt zemin oturumunu ölçüyorum. Şu anda <coughs> 37 metrekare taban oturumu bulunan salon mutfak alanındayız arkadaşlar şu anda. Yani ölçmüş olduğum metrekarenin içerisinde bu merdiven altı lavabo da dahildir. Onu da söyleyeyim. L şeklinde bir mutfak alanı bırakılmış köşe tarafa. Altlarda hemen dikkatimi çekti bir led aydınlatma görüyorum. Yani bunlar küçük detaylar ama güzel detaylar. Ve 1, 2, 3, 4, 5 adet de priz bırakılmış arkadaşlar mutfak için. Daha da fazla olabilir. Teknolojiyle yaşıyoruz. Kahve makineleri var, tost makineleri var, mikrodalgalar var. Yani bir sürü fiş ile çalışabilen teknolojik aletler var şu anda. Ne kadar fazla olursa o kadar iyi olur diye söyleyeyim. Hatta tam buralara, şuralara böyle ikili hem ışığı olan hem de prizi olan prizler konuluyor. Onlardan olsa çok çok daha iyi olur. Granit bir mermer kullanılmış arkadaşlar tezgah üstünde. Tuğla desenleri olan beyaz fayans modeli, lake dolap kapakları, antrasit gri çerçeveler ve buzdolabı yerimiz burada tamamıyla hazır olan bir mutfak alanı görebiliyoruz. Üst tavana baktığım zaman asma tavan modelimiz var. Asma tavan modelinin böyle orta kısmında bir şerit halinde derinliği olan bir bölme yapılmış arkadaşlar. Onun için siyaha boyanmış ve iç kısmına da spot aydınlatmalar yerleştirmişler ve bu spot aydınlatmalar da tuvaletlerde görmüş olduğumuz spot aydınlatmalardan değil, etrafı güzel böyle kristallerle oluşan güzel bir spot aydınlatma modelimiz var ve üçlü avize setimizi de yerleştirmişler arkadaşlar. Ve burada da standart merdiven altı lavabomuz da bizleri karşılıyor. Tavana kadar fayans kaplama olan Hilton lavabo setiyle birlikte güzel bir lavabo alanı orada bırakılmış. Üst kata doğru çıktığım zamanda da arkadaşlar yerlerin tamamen çimson, granit olduğunu görebiliyoruz. Hemen odalardan başlayalım. İkinci kata çıktık. Hem panjuru açayım hem de ölçümünü yapayım sizlere.
Şurada en küçük odamız burası olsa gerek. 9 metrekare kullanım alanı olan bir oda var arkadaşlar. Burada merdivenden çıktık. Merdivenden çıktığımız gibi hemen karşı tarafımızda bulunuyor. Şimdi yerlerimiz tamamen seramikti. Alt katta, orta katta yerleri görüyoruz seramik. Lakin odaların içerisine ayak bastığımız zaman hepsinin laminat parke olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Burada da açalım panjurumuzu. Tüm kapı ve pencerelerimizde otomatik panjurumuzun olduğunu söyleyeyim sizlere. Doğalgaz tesisatımız hazır. Tamamen döşeli. Didim'de doğalgaz evet yok, gelmedi. Uzun bir sürede geleceği düşünülmüyor arkadaşlar. Lakin şu anda istenirse hemen söyleyeyim, 12 metrekare kullanım alanı olan da bir odamız var arkadaşlar burada. Tam kare bu arada. Doğalgazla ilgili de şu anda istenirse, istenirse değil zaten yapılan yerler var, yapılan kullanılan evler de var. Şimdi petek alıyorsunuz, kalorifer peteği. Petekler buraya yerleşiyor. Tesisatınız hazır. Isı pompası var. Isı pompasını taktırıp, bunun maliyeti yaklaşık 50 bin liraları buluyor şu anda. Isı pompasını taktırıp elektrikli bir şekilde de kat kaloriferli ev kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ortak kullanım banyo lavabo alanını inceleyelim. Burada bir klozetimiz var. Hemen burada şöyle içine de gireyim. En azından böyle kullanım alanını ben içindeyken de görmüş olun. Kare şeklinde gelen bir duşakabin alanı bırakılmış arkadaşlar. Burada çizgili güzel bir duş başlıklı bir duş setimiz var arkadaşlar. Orada güzel gözüküyor. Hilton lavabo seti de burada mevcut. Görmüş olduğunuz gibi yuvarlak oval desenli, içinin de iki tane rafı olan bir ayna seti bırakmışlar ve burada da ekstradan kapaklı, raflı bir dolap da oraya bırakmışlar. Güzel bir Hilton banyo lavabo modeli var arkadaşlar orada. Ve son olarak da odamız burası. Burada bir adet balkonumuz da bulunuyor. Ölçemedik. Hemen ölçelim. 11 metrekare kullanım alanına sahip bir odada burada var arkadaşlar.
Ve şurada da görmüş olduğunuz gibi, istersen buraya da çıkalım Baran. Burada da bir, yani kullanıma çok müsait değil. Hani öyle bir balkon, büyük bir balkon diyemeyiz. Lakin bir balkon yapmışlar. Artık çamaşır asmak için değerlendirebileceğiniz bir balkon diyebilirim. Burada güzel iki tane aplik koymuşlar arkadaşlar. İçlerinde şu anda lamba olmadığı için yanmıyor. Ekstra bir lamba takabilirsiniz. Sarı şeklinde yanacaktır. Güzel olacaktır diye düşünüyorum. Burası liman yolumuz. Etrafımız tamamen villalardan oluşmakta. Şu anda merkezde çok fazla yer kalmadığı için artık bu taraflara doğru yöneldiler. Buralarda boş arsalar bulundukça alınıyor. Hemen inşaata başlanıp villa projesine giriliyor arkadaşlar. Şimdi bu evi dediğim gibi belki videonun başında izlemeyen duymayan olabilir. Tekrar edeyim. Yılbaşı fırsatı olarak sunuyoruz şu anda sizlere bunu. Yılbaşına kadar geçerli 2.990.000 TL'ye sahip olabileceğiniz bir villa. Etrafta baktığım zaman dubleks daire fiyatları 3+1, 4+1'ler 2,5 milyonun üstünde şu anda. Gerçekten dubleks fiyatına sahip olabileceğiniz müstakil girişli, müstakil bahçeli dubleks villa sahibi olacaksınız. Hem de sıfır. Hiç oturulmamış, hiç kullanılmamış arkadaşlar. İlk sahibi siz olacaksınız. Yılbaşına kadar değerlendirmesi gereken, bütçesi düşük olan kim varsa inşallah herkese ulaşabiliriz. Ulaşabildiğimiz kadar da bu videoyu sizlere tam bir şekilde sunmuş olabiliriz arkadaşlar. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.